Hey gidi Yusuf Kodik hey! Liseden beri görüşmemiştik. Hatırlarsın sen bu çocuğu emmi oğlum.
He, hatırlıyorum. Lisedeyken birbirinizden hiç ayrılmazdınız. Hemşerimiz değildi ama liseyi bizim memlekette bitirdiydi.
Evet ya. Hemşeri değildik ama kafalarımız çok uyuşurdu. O da hesaplı çocuktur. Hatta lastik ayakkabılarımızı beraber almıştık. Sordum, o da benim gibi giyiyormuş hala. <laughs>
Nasıl bulmuş izini?
İstanbul'da okul kazandığımı duyunca memleketten telefon numaramı almış. Babası kabzımaldır. Mal indirmeye geldiklerinde görüşeceğiz. <laughs> Buyur.
Biraz kolonyanız var mı? Rüya bunalıma girdi de.
Tütün kolonyası var, olur mu?
Bunalımın üzerine bir de şoka girmesin. Şöyle değişik keskin bir şey lazım.
Ha, tamam dur. Recep, bugün giydiğimiz çorapları ne yaptın?
Rüya. Rüya hadi yeter artık. 2 gündür çıkmadım buradan ya. Bak Zeliha ablayla kahvaltı hazırladık. Kızlar oturuyor, sen de gel. Ha? Hadi. Hadi.
İstemiyorum.
Böyle yapmıyorsun gözlüm. Kalk. Rafadan yumurta var, domateşi var. Başka bir şey istiyor musun?
Arsenik.
Tamam, aldırırız bakkaldan. Çık şimdi sen oradan. Ha? Erkekler için böyle yapmaya değer mi ya? Bak ne diyeyim sana. Şimdi ben daha 15'imdeyken bizim köyde bir oğlanla konuşurduk. Gizli gizli. Kızıl perçemine yangındım. Mendillerimin ucunu mu yakmadım ha? Gözümün yaşını şişelere mi biriktirmedim ha? O da bana yangındı. Her gece bizim asmaya tüner, ıslıkla sevda türküleri öttürürdü. Bıçakla adımı kollarına kazıyıp alkanlara bile boyadıydı kendine. Sonra kaçıracaktı beni kızıl perçemli oğlan. Öylesine kavilliydik yani. Konuştuk, anlaştık. Hazırladım bohçamı. Gecenin bir yarısı dikildim pencereye. Kızıl perçemlinin ıslığını beklemeye durdum.
Ee?
O gece baykuştan başka kuş ötmedi asmada. Şafak söktü. Gözüm yollarda, elim bohçamda öyle otura kaldım. 2 gün sonra bir davul zurnadır inletti köyü. Benim kızıl perçemli yukarı köyden gelin getirdi köye. Düğün alayı benim pencerenin önünden geçerken benimki böyle başını kaldırıp şöyle bir baktı bana. Ben düşüp bayılmışım. E'si 3 gün 3 gece öyle hasta gibi yattım. 3 günün sonunda yatakta şöyle bir doğruldum ki acıkmışım.
Uy ne oluyor Asiye diye kendimi bir yokladım ki ne göreyim.
Ne?
Yüreğimin ağrısı geçmiş, içimde çoktan güneşler açmış da haberim yok. Ben kara kederlerde olmam gerekir diyerekten yatırım daha bak. Meğer gençlik marazıymış, ben sevda sanmışım. Demem o ki, kendini bir yokla bakalım. Bakarsın çoktan geçmiştir yürek ağrın, ha? Nasıl hissediyorsun?
Gayet iyiyim.
Gördün mü bak? <laughs>
Öyleyse ben. Öyleyse ben duygusuzun biriyim Asiye.
Yok, yok.
Aa!